Oh, I'ma light this shit up.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki yeni bir Royal Pass'imiz gelmiş ve bu yeni Royal Pass'i sizlerle beraber inceleyeceğiz ve sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeni geçenki Royal Pass'te tam U C'yi açamamıştık. Bir gecikme gibi bir sorun yaşamıştım ben orada. Ee, şimdi yanımda bir Bartu'muz var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Bartu'yu tekrar dediğim gibi önceki videolarda bir göstermiştim Bartu'yu. Ama şu anda Bartu'yu tekrar hazırladım, bir yakaladım. Normalde yatacaktı, uyuyacaktı ama zorla kaldırdım Bartu'yu. Hoş geldin Bartu.
Hoş bulmadım.
Abisinin
Nasılsın? İyisin inşallah kardeşim. Ben de biraz da seni uykusuz bıraktık ama sorun olmaz inşallah.
İyi bak. Hiç problem yok. Hiç problem yok.
Ha, inşallah güzelsin.
Ee, iyi.
Tamam. Şimdi Bartu ne yapıyoruz biliyor musun? Bugün bir Royal Pass açacağız ve seninle beraber bir inceleyeceğiz ve seninle beraber bir tepki göstereceğiz ama tamam mı?
Evet.
Hani seninle beraber düşüncelerimizi yazacağız.
Tamam.
Bakalım düşüncelerimiz nasıl? Ben ilk defa inceleyeceğim arkadaşlar bu arada Royal Pass'e. Sadece bir Royal Pass'e tıkladım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ee, yanlışlıkla tıkladım tabii ki de ona. Şimdi sizlerle beraber inceleyeceğiz ve sizlerle beraber incelerken de hem yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Tabii ki de bu videoyu izlerken yorumlarda kesinlikle belirtmiyorsunuz. Belirtmiyorsunuz ne oğlum? Belirtiyorsunuz yani arkadaşlar, anladınız mı? Hadi bakalım şimdi videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet şimdi Bartucuğum, yeni Royal Pass'imiz, hatta ben sana ekran verdim mi? Vermedim. Dur bir dakika, veriyorum hemen.
Yok vermedim.
Şu anda sana bir ekranı vermiş bulunmaktayım. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle Royal Pass'imize bir giriş yapalım. Evet, şöyle bir Royal Pass'imize girişimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar ee, ben bu arada çok heyecanlıyım. Harbiden ee, yeni Royal Pass'in gelmesi, bir de bu moda özel olması, bilmiyorum. Şu anda eski yeni açan yayıncıları bakmadım, YouTuber'lara hiç bakmadım ama şu anda ben çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir Royal Pass'imiz gelmiş. Bunu sizlerle beraber inceleyelim hatta. Şimdi ilk öncelikle birinci seviyede şöyle bir kıyafetimiz varmış. Bu arada Bartu bu nasıl? Birinci seviyedeki kıyafet. Sence düşüncen nedir kardeşim?
Yani kız oyuncular için yapılmış bir şey gibi duruyor.
Ya bence var ya, ben de giymem.
Ben olsam giymem ama.
Hani böyle çok zor durumda kalmadığım sürece giymem yani. Hani böyle sıkılmadığım sürece hani. Zaten sıkılmam da. Bakalım daha ilerideki Royal Pass'te neler verecek.
Evet.
Çok merak ediyorum hani. Ben bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Aynen.
Bir de altına şöyle bir neymiş? Sahil Dilberi başlığı vermiş bize.
Ama güzel bir tasarım olmuş yani.
Bak güzel. Evet bu güzel.
Özenmişler bence.
Evet evet gerçekten güzel bir tasarım olmuş. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Şimdi şöyle, şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman arkadaşlar gerçekten çok uzun uzatmayacağım videoyu. Uzatmayacağım derken yani inceliyoruz zaten arkadaşlar. Şimdi ikinci levelde böyle bir de materyalimiz veriyor. Materyalimizi böyle veriyorsa çok iyidir. Belki yükseltilebilir silah. Aha dur bir dakika, çok heyecanlandım şimdi. Bir dakika. Bir dakika çok heyecanlandım arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi buradan bir seksen U C'mizi daha veriyormuş arkadaşlar. Şöyle sağa doğru gittiğimiz zaman şöyle biraz daha sağa doğru gidelim. Burada tekrardan bir kırk U C'mizi daha veriyormuş. Artı bu arada böyle yan yana U C'ler olması çok iyi bir şey ha böyle. Bak seksen seksen yani değil mi?
Güzel yani verdiğin U C'yi geri alıyor.
Veriyor yani.
Yani geri veriyor işte.
Şimdi şöyle tekrardan sağa doğru kaydırdığımız zaman evet arkadaşlar, aha onuncu levelde şöyle bir neymiş? Kaptan köpek kaykayı diyor. Burada birinci seviye neymiş? Bu üçüncü seviye ile birinci seviye neymiş ya?
Bu değişik.
Bunları nasıl yükseltebiliriz peki? Hani bunu materyal falan da göster.
Malzemeli herhalde. Araç yerine geçiyor büyük ihtimal bu.
Allah Allah.
Zaten şey olabilir bu. E, hani modda kaykay yükseltiyoruz ya parça alıp.
Evet.
O da olabilir. Onun da değişkeni olabilir.
Ha o Ha, o da olabilir. Bak onu da bilmiyordum ben. Şimdi Bartu'dan da birazcık öğrendik ama tam da emin değiliz yani. Şimdi bir de altında Bir de D P varmış. Oo, sahil dilberi D P yirmi sekiz. Bence fena değil.
Fena değil.
Oynanır mı oynanır. Arkadaşlar hiç D P bir silah deseniz yoksa bunu oynayabilirsiniz harbiden. Yani şöyle, yani sağa doğru geçtiğimiz zaman arkadaşlar bir tane şöyle destansı amblem parçası veriyormuş.
Güzel.
Aslında bunu bir iki ya da üçe çıkarsa çok iyi olurdu. Hayatta Royal Pass'te çünkü otuzdan sonra sana bir tam olarak veriyor. Şöyle tekrar sağa doğru kaydırdığımız zaman böyle bir kırk U C'miz daha var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tekrardan. Ya ben bunu niye böyle de <laughs> gösteriyorum ben de onu anlamadım.
Hı hı.
Şöyle sağ tıkladığımız, sağa doğru kaydırdığımız zaman on beşinci levelde şöyle bir emojimiz varmış. Emojimiz bence güzel. Yani güzel güzel. Yani kedi pisicik diyor.
Güzel güzel hareketli bir şey.
Yok, güzel karakter. Şöyle bir uçak desenimize bakalım. Kaptan köpek uçak kaplama diyor. Bence güzel.
Güzel.
Bence güzel. Şöyle tekrar sağa doğru.
Baby'niz de varsa tadından yenmez yani.
Nasıl?
Web siteniz varsa tadından yenmez.
Yani tabi tabi. Yani güzel gerçekten ben sevdim yani. Şu anki Royal Pass belki içime tam oturdu ve tam da güzel bir şekilde bir Royal Pass bu. Şöyle tekrar sağa doğru gittiğimiz zaman bir tane de yirminci levelde kask veriyormuş. Kask gerçekten çok güzel. Ben beğendim şu anda. Birinci seviyedeki ama şu birinci seviyeyle ikinci seviyedeki tam beğenmedim ben. Üçüncü seviye daha güzeldi. Tabi bunu da üçüncü seviye kask bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Düşmanlarınızı daha iyi korkutursunuz yani onu söyleyeyim ben yani.
Ha, kullanırım da az kullanırım.
Ya ben de öyleyim ya. Çok fazla hani kullanacağım bir şey yok yani. Çünkü kask var. Hani sadece ben bunu kullanacak halim yok. Şimdi şöyle tekrardan sağa doğru kaydırdığımız zaman Bartu, aha şey burada ne veriyormuş? Şunu veriyormuş. Tamam. Şöyle sağa doğru tekrar kaydırdığımız zaman yirmi beşinci levelde şöyle bir paraşüt veriyormuş. Kaptan köpek paraşütçüsü diyor. Ee, kullanılır mı? Ben kullanmam açıkçası. Hani ben bunu beğenmedim diyebilirim yani.
Evet.
Beğendin mi Bartu sen?
Ya bir P U B G gibi bir oyun için fazla sevecen gibi duruyor.
Yani ama bedava sonuçta arkadaşlar. Hiç Royal Pass açamazsanız bile bedava vermiş. Ya bu da bir yandan çok iyi. Ee, bir de aşağı doğru indiğimiz zaman destansı amblem parçası bir tane daha veriyormuş ve altına bu neymiş lan?
Bir şey yok yok hayır. Ha, indirim.
Ha şey indirimmiş bu. altmış U C indirim de ne indirimi bilmiyorum bunu tam olarak. Şöyle tekrardan sağa doğru geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada bir yirmi U C'miz daha veriyormuş. Hem oda kartı veriyor burada. Tekrar şöyle sağa doğru gittiğimiz zaman aha bu neymiş? Şaf ne şakacı afacan kısa çifte diyor. Bence güzel. Bak bunu güzel yapmışlar ha.
Öyle kullanılan bir silah değil de çok.
Ya kullanılan bir silah değil de mesela biz biliyorsun Bartu ama oynamı, oynadığımız bir WoW modu var biliyorsun değil mi?
Ama hesap değeri yükseltir yani.
Hani herkesten silahtan silaha değişiyorsun. Bak mesela bu çok güzel.
Evet doğru.
Bu güzel yani.
Kütüphaneye de gider.
Evet, bir de aşağısında destansı bir emojimiz var arkadaşlar. Bakalım bu emoji nasılmış. Evet. Bayağı güzel. Bak emojiyi bu sefer beğendim. Bak bu emojiyi beğendim.
Güzel.
Gerçekten hakkını vermişler bu sefer bu emojinin. Şöyle tekrardan sağa doğru kaydırdığımız zaman arkadaşlar şöyle bir yirmi U C'mizi daha veriyormuş. Sağa doğru kaydırdığımız zaman tekrardan burada neymiş? Modifikasyon malzemesi diyormuş. Evet güzel güzel. Şöyle tekrar sağa doğru kaydırdığımız zaman tekrar kırk U C'mizi daha veriyor arkadaşlar. Ve aha aha yapma bunu. Yapma bunu. Bartu bunu yapmasın bence. Bunu bence yapmasın P U B G Mobile. Şöyle bir kırkıncı levele tıkladığım zaman abi bu nedir ya?
Ben zaten bunun için açarım yani.
Abi bu, bu var ya, e, bak bence yüz levelde olması lazımdı. Bak bir de maske bir de maske takalım şöyle.
Evet bak bir de maske tak çok havalı oldu.
Oy Maskeye baksana, dur.
Ne yani?
Ana ne güzel olmuş lan bu. Harbiden arkadaşlar ben çok beğendim.
Ben sırf bunun için açacağım yani.
Çok beğendim. Ya ama şuradaki kuyruğu olmasaydı çok iyi olurdu. Bak şöyle biraz daha kısa olsaydı.
Evet, o bir tık daha iyi olurdu.
Çok biraz daha kısa olsaydı çok iyi olurdu ama gerçekten hani tam bir T D M'in T D M'lik bir kombin de diyebilirim yani.
Evet. Çok ya.
O da güzel.
Evet. Bir de o suratındaki maskeyi ben çok seviyorum. Günlük hayatta kullandığım bir maske benim o.
Evet evet baksana abi şu en sevdiğim maskelerden bir tanesi. Evet evet bunları ben çok beğendim.
Hı.
Harbiden bak çok beğendim. Tekrar arkadaşlar şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman, bu ne oğlum? Sen ne sonra oynayacağım kardeşim, bir dakika. Şöyle tekrar sağa doğru kaydırdığımız zaman şöyle bir kırk U C'mizi daha veriyormuş. Sağa doğru tekrar kaydırdığımız zaman aha kırk beş levelli bu neymiş? Oo güzel kanka, bak buna çok güzel yakıştı.
Güzel kombi yapılır bunun.
Buna güzel bir kombin yapılabilir mi? Yapılır yani. Evet. Bir de aşağısında şöyle bir neymiş? Lisans amblem parçası varmış. Bir de aşağısında tekrardan bir A U C indirimi varmış. Yani altmış U C indirim. Ve tekrar sağa doğru kaydırdığımız zaman burada bir oda kartımız var. Bir de burada bir oda kartımız var arkadaşlar. Tekrar şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman da burada bir tane Scar L'miz var. Gördün mü kardeşim? Bizim biz yükseltilebilir bir Scar L'miz var.
Yükseltebilir.
Şimdi bu Scar L'yi bitleyeceğim. Bakalım ölüm duyurusu nasıl? Hiç yani hiç bakmadım yani açıkçası. Evet Bartucuğum, hazır mısın kardeşim? Şimdi şuradan azami seviye tıkladığım zaman bakalım nasıl bir ölüm duyurusu varmış.
Hazırım.
Gelişmiş sureti normal. Hani hiç olmadan yine iyidir. Bir de ölüm duyurusu var ya. Bence normal kullanılabilir. Yani ben desene bakmam da ölüm duyurusuna bakarım. Ölüm duyurusunu çok merak ettim ben. Bir bakalım bir. Ay ölüm duyurusuna bak.
Güzel.
Abi harbiden çok güzel.
<unintelligible> Çok güzel.
Yok abi vallahi gerçekten güzel. Bir de bunun kaç levelde yükseltebiliyormuşsun? üç.
üç.
Aha aha. Vallahi çok güzelmiş ha. Bak bende bir tane materyal var sadece.
Aa, ama ölüm duyurusuna iki bir istemesi, diğerine beş istemesi biraz şüpheli ya.
Ana.
Çok garip yani.
Bak bence buna bir isteyecek, bunda da bir isteyecek. Bak bence daha mantıklı.
Evet.
Anladın mı? Çünkü bak
Zaten üç tane yapmışsın yani. Ne gerek? O kadar yükseltici silah varken.
ya aynen öyle yani. Ama Bartu ben şu andaki Scarlet'i çok beğendim kardeşim. Gerçekten hani e, kullanılabilir yani.
Ben de beğendim. Benim çok tarzım değil ama kullanılabilir yani. Şey,
Ya mesela arkadaşlar normal maskara Scarlet'iniz varsa bir de bunun da hani ondan sıkılıp bunu da koyabilirsiniz isterseniz. Ama Scarlet maskara hiç kimsede olmayan bir şey. Eee hani olmayanlar için bunu kullanmaları daha iyi olur. Yani materyali tabii ki de birikmişse. Tekrar arkadaşlar şöyle sağa doğru kaydığımız zaman şurada bir tane de modifikasyon malzemesi varmış. Tekrar sağa tıkladığımız zaman puan kartı diyor iki yüz elli diyor. A on beş için bize bir tane Royal Pass veriyormuş. Tekrardan şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman Bartucum bak şimdi. Burada bir tane Win doksan dört veriyormuş. Kaptan Köpek Win doksan dört. Ben bunu kullanmam açıkçası Bartu.
Ben de kullanmıyorum.
Hani hiçbir şekilde sadece Miramar'a girmedim.
Çok fazla çıkıyor karşımıza.
Miramar'a girmediğim sürece kullanmam. Yani açık ve net söyleyeyim. Ama yine de getirdikleri yine iyi oldu.
Evet.
Bir de burada elli beşte yine bir emojimiz varmış. Bu ne, nasıl bir emojiymiş lan? Hop hop oh oh erik dalı. Ha oh oh oh. Bak adam ne güzel spor yapıyor Bartu ya. Bizden de iyi spor yaptı ama.
Helal olsun.
Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar sağa doğru kaydırdığımız zaman şöyle bir, aha bir de çanta veriyormuş altmış levelde. Bakayım çanta altmış leveldeki çanta nasılmış? Şöyle bir de bizim çantamız varmış arkadaşlar burada. Hem iki ve ne üç şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bence Bartu oynanabilir mi? Oynanır. Hiç şey yapmayalım yani, oynanır. Hani sonuçta sonuçta çanta değil mi?
Oynanır.
Oynanır ya bence. Hiç şeye bakmayacaksın aslında.
Oynanır.
Evet.
Zaten bu şantiye bu, bu kaskla çok fazla şey yapam hani başka bir kaskla kombinleyemezsin. Bunlar çok uyumlu olmuş yani.
Değil mi? Bence çok iyi.
Evet evet.
Bence, evet, evet bence çok iyi.
Eğlenceli ya. Oyunun tadını çıkarırsın böyle.
Şimdi arkadaşlar şöyle tekrardan sağa doğru kaydırdığımız zaman şöyle bir de kırk U C'mizi daha veriyormuş. Şöyle bir de ne varmış burada tekrar yine oğlum aslında var ya buraya tekrardan bu kombinlik için yapabilirlerdi bir tane. Sadece bir tane.
E, geçen sezon çok iyi olmuştu.
Ama bonus pass'e gelebilir. Bak bonus pass'i de çok merak ediyorum ben. Onda bir videosunu çekeceğim arkadaşlar.
Aa, evet.
Ee, o geçenki bonus pass'in videosunu çekememiştim. İşim vardı bayağı bir acil işlerim. O yüzden çekememiştim ama olsun, sağlık olsun. Belki kaderse inşallah bu sezona çekebileceğiz. Şimdi tekrar sağa doğru kaydırdığımız zaman burada bir tane avatar veriyormuş arkadaşlar. Avatar normal. Ben kullanmıyorum. Hiçbir şeyle avatar kullanmam ben böyle şekilde.
Evet.
Bir de burada aşağıda bir de süslük varmış. Şakacı afacan süslemesi diyormuş. Bir dakika şöyle bir tıklayalım. Bence çok güzel. Bence çok güzel.
Ben, kol- ben kolay kolay süsleme beğenmem. Bu güzel, harbiden güzel.
Bence de güzel. Bence de güzel. Tekrar şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman arkadaşlar. Aha yetmiş levelde ne veriyormuş lan?
O ne lan?
O ne lan?
Güzel.
Neymiş?
Benim tarzım bu. Çok güzel.
Cüretkar güzellik seti. Bence güzel. Oynanılır.
Sokak, sokak tarzı gibi böyle. Hani
Aha Uaz da veriyormuş lan. Dur. Uaz da veriyor. Ana Uaz'a bak.
şey mi kullanırım ben bu boğazı?
Abi kullanılır. Kullanılır abi. Niye kullanılmasın ya? Ya ama var ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben bunu kullanırım.
Tam dondurmacı da. Mesela şöyle bir şey düşünüyorum. Mesela biz burada hani araçtan çıkıp araç vuruyoruz ya adamları. Belki burada biraz engel takılabilir bize.
Onu denemek lazım ya.
Bir de arkasına mesela arkaya doğru baktığın zaman bu da biraz sıkıntı yaratabilir.
Hiç ben veremedim.
Bak bu da.
Evet.
Ama güzel.
Görüşünü engeller en azından.
Gerçekten çok güzel ama. Görünüş olarak çok güzel ve oynanılabilir bir araç yani diyelim.
Evet.
Yani gerçekten çok güzel.
Ben de yükseltilebilir Uaz var mesela ama bunu çıkarıp bunu takarım yani.
Ben bence çok güzel. Güzel yani.
Güzel.
Yani.
Bayağı iyi.
Evet arkadaşlar tekrar şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman şöyle tekrardan bize ee, tekrardan destansı amblem parçası veriyormuş. Bu neymiş? Seçkin ev parası. Bunu bilmiyorum. Çok fazla hiçbir şeyle kullanmadım ben. Tekrar sağa doğru gittiğimiz zaman şöyle aha seksen levelde bir tane pompalı tüfek veriyormuş. Neymiş? S bir yüz seksen dokuz yedi K veriyormuş. Oo.
Güzel desen.
Güzel desen. Bir de burada bir neymiş? Diş kaşıyıcı flash bombası varmış. Gerçekten güzel. Bu da güzel. Bu da oynanılabilir bir şey. Bir de bunun bir emojisine bakalım Bartu.
Hı.
Emojisi nasıl sence? Bakalım bir.
Güzel gibi. Bakalım. SCAR-L'nin emojisi. Yak ya.
Yok ya, abartı bir şekilde olmuş. Ne yapıyor oğlum, bu ne yiyor anlamadım ki.
Evet. Silah, silah verip çevirecek zannettim.
Yani şimdi arkadaşlar tekrar şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman şöyle biraz da sağa doğru kaydırıyorum ve burada neymiş? Burada yine altmış U C veriyormuş. Ya bu abi artık şunları bir bırakın ya. Vallahi artık yeter, artık sıkıldık ya.
Ben bile kullanmıyorum ya.
Ben bile vallahi hiç kullanmıyorum ya. Vallahi hiçbir şeyle yapmıyorum ya. Ama sandık açsak kullanırız ama. <laughs> Bayağı lazım olur işimize yani.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar tekrardan şöyle tekrardan sağa doğru kaydırdığımız zaman şöyle bir tane de Groza'mızı veriyormuş. Bu Groza gerçekten çok güzel. Ben bunu çok beğendim.
Bayağı iyi.
Bayağı güzel. Bayağı güzel. Ama bir yükseltilebilir olsaydı daha güzel yakışırdı bu arada bunu.
Bir de, bir de siyah olması beni cezbetti bayağı.
Değil mi? Bir de şurada bak. Şurada duran var ya, şu sarı.
Hmm.
O da çok güzel.
Güzel.
Bir bakalım.
Oğlum siyah Groza'yı hiç görmemiştim hayatımda.
Ben de. Ben de çok fazla görmedim yani.
Çok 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 hoşuma gitti. Hep böyle renkli şeyler geliyor.
Benim de hoşuma gitti.
Hoşuma gitmiyor çok.
Evet evet gerçekten güzel oldu yani. Arkadaşlar bu arada gerçekten güzel oldu. Evet arkadaşlar tekrar şöyle sağa doğru kaydırdığımız zaman şöyle bakalım bir şöyle bir amblem parçası varmış. Bir de bu varmış. Kozmetik yükseltme kartı, çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar, video fazla sınırı uzatmasın diye şöyle tekrar sağa doğru kaydırdığımız zaman şöyle ne varmış? Aha Bartu. Bu ne oğlum? Bartu?
Bu işi yapıyor önce.
Hayır.
Sonra şey.
Yok yani bu nedir yani ya? Ya kullan set bu mu şimdi?
Set bu mu şimdi?
Yüzdeki level set bu mu? Ben şimdi kırktaki level'i alsam bunu ayıp olur yani. Vallahi bak hani. Bunu hiç almasam.
Bak bunu bunu birdekine koyacaktın. O hani kırktakini buraya koyacak.
Evet evet.
Geldiyse ben bir şey demezdim. Sır, sırıtmazdı hiç.
Ben de bir şey demedim. Yani çok saçma olmuş bence. Ama yine de oynanılır mı? Oynanılır arkadaşlar. Hiçbir şekilde problem değil yani.
Sevimli.
Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde şimdi biz bir Royal Pass'imizi açalım ve Royal Pass'imizi yükseltelim. Bartucuğum evet kardeşim. Hazır mısın? Royal Pass'imizi yükseltiyoruz kardeşim. Aa dört yüz altmış U C'miz varmış.
Hazır mı? Hayırlı olsun herkese.
La oğlum dört yüz altmış U C'miz var da biz sadece bir kere açacağız da neyse onu diğer bir sonraki sezonda arkadaşlar bayağı bir yükselteceğim. Çünkü bayağı bir U C yükleyeceğim ona. Ee, bayağı bir güzel bir şeyler yapacağım sizlerin karşısında. Çünkü bayağı bir içerik var aklımda. Bu arada arkadaşlar sizler de uygun ve güvenilir alışverişler sağlamak istiyorsanız açıklama bölümünde InnoFin sitesinin linkini bırakacağım. Yani kendi referans on linkimi bırakacağım. Sizler hızlı bir şekilde oraya giderek üye olarak, yani hızlı bir şekilde benim referans on linkimle üye olarak sizler de uygun alışverişlerinizi bu site üzerinden de sağlayabilirsiniz. Hem uygun hem de hızlı bir şekilde geldiğini söylüyorum ben sizlere. Bakın ben de kendimi yükledim. Ha, en az iki dakika içerisinde geldiğini söylüyorum bakın sizlere. iki dakika içerisinde. Kesinlikle yani gidip oradan alışveriş yapmayı unutmayalım. Hadi o zaman şimdi hızlı bir şekilde Royal Pass'imizi açalım. Şimdi evet Bartucuğum şöyle hızlı bir şekilde Royal Pass'imize geldik. Şimdi buradan pas yükselt diyorum kardeşim. Pas yükselt. Tamam mı? Buradan bir levele tıklıyorum. üç yüz altmış U C diyor. Açıyorum. Açıyorum Bartu.
Açalım.
Açıyorum.
Açalım.
Açıyorum.
Açalım.
Açtım. Evet.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buradan bir al diyelim. Tamam. Eyvallah. Tamam. Tamam. Çok güzel. Tamam. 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 Çok güzel. Tamam. Ne verdi bana lan? Az kademesine ulaştı. Tamam kardeşim bunu sonra bir inceleyeceğiz. Bekle. Şimdi mi geliyorsun bana ya? Bilgisayar açtığım zaman aslında ilk gelsen sen daha iyi olur da neyse. Şimdi burada ne veriyormuş? Şunlar neymiş? Ücretsiz diyor. Bu neymiş lan?
Ha, ücretsiz veriyor. Yok.
Tamam.
Haftadan haftaya bunu veriyor.
Evet haftadan haftalık buna veriyor. Başka burada ne varmış? Ha, sezon mücadelesi diyor. Hepsini al diyelim şöyle de. Tamam. Şunu şöyle hepsini kullan diyelim. Aa seksen U C'miz daha geldi.
Bu yo envanterdeki şeyi kullan istersen. O iki yüz elli şeyi kullan.
Bir de şurada bir tane daha vardı ya. Onu da bakacağım ben ya.
Evet. Erson veriyor ya.
Evet. Onu bir, ha, şuydu. Evet. Şunu bir kullan diyelim. Bakalım bu da bize etkisi yaratır. Evet tamam. Gerçekten çok güzel. O da bir kırk U C'mizi daha verdi. Yani gerçekten güzel bir Royal Pass. Şöyle bir baktığımız zaman tamam. Bence güzel. Ama burada ne veriyormuş lan? Bu neymiş? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Royal Pass.
Ha, Royal Pass destansı diyor.
Destekçisi.
Şimdi altı defa diyor. dokuz defa yaptığın zaman bundan bir tane veriyor. Burada ne veriyormuş? Ha tamam. Bu da bunu da ilk defa <laughs> gördüm ben bu arada. Bunu da ilk defa gördüm. Yalan yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada Bartu gerçekten geldiği için çok teşekkür ediyorum.
Hiç önemli değil. Herkes like atıp abone olmasını rica ediyorum.
Evet, like'ları ve abone olmayı unutmuyorsunuz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Cause I won't look back. Cause I won't look back, baby, tonight. Cause I won't look back. Cause I won't look back.